Efendimiz Aleyhisselam'ı konuşmak, bize mananın maddeye tecelli remzini anlatan Peygamber-i Ekber'den bahsetmek, onun ufkunda, onun dünyasında yürümek, orada fena fir Resul olmak, onun bütün değerlerini kuşanabilmek. İnsanlar Necid'den, Tihame'den yollara düştüler, ona geldiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ufkunda doğmak için geldiler. Peygamber Aleyhisselam onlar için ilham kaynağı oldu. Ruh köküne bağlandılar peygamberin. Olmaya geldiler, ermeye geldiler. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik demeye geldiler. Sadece İslam dediler, yalnız İslam dediler. İslam'dan başka bütün oluşları, bütün erişleri, bütün ideologyaları ayaklar altına alıp da geldiler. Önce ona sihirbaz diyorlardı, kahin diyorlardı. İdeologyaların yalanlarına kanmışlardı, Peygamber Aleyhisselam'a taş atıyorlardı. Fakat ona bir defa Ebu Bekir gibi bakınca, Ömer gibi bakınca sonra ellerini bağladılar. Anam da babam da yoluna feda olsun, emret ya Resulallah dediler. İkna odalarını aşıp da gittiler. Yanına varınca ona gelene kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tahkir, tezyif babında neler söylemişlerdi. Fakat ona baktılar. Bir duvarın dibinde, bir ağacın altında ya da bir gölgelikte, oralarda birilerini ararken Ukaz'da, panayırlarda insanlara gördüklerine "Kulu la ilahe illallah tuflihu", Allah'tan başka bütün ideologyaları, bütün yalanları, yanlışları ayaklarınızın altına alın, kurtulun çağrısını yaparken gördüler. Yüreklerinde yaralar vardı, acılar vardı. Acaba bizi aldatır mı diye yaklaştılar. Mübarek yüzüne baktılar. Ma huve bivecihi kezzabin. Söyle ya Muhammed, hangi hakikate davet ediyorsun? Bu yüz yalancının yüzü olamaz. Söyle, hangi destanı söyleyelim senin arkandan? Geldiler, müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim dediler. Sana uymayan bütün oluşları, bütün ideologyaları reddediyorum ya Resulallah dediler. Nasıl yarım abdestle namaz olmazsa, yarım Müslümanlıkla Allah'ın rızasına ulaşılmaz kardeşlerim. Yani bir o ideologiyaya, bir moda tasarımcısına, bir ekrana göre, bir de Allah Resulüne göre bir İslam olmaz. Abdullah bin Selam Efendimiz'e geliyor. Diyor ki ya Resulallah, senden önce bizim anlayışımız, senden önce örfümüz, dinimiz var. Cumartesi günleri ibadet ediyorduk. Şimdi sana iman ettik, sana teslim olduk.
Cuma günleri ibadet ediyoruz. Müsaaden olursa yine cumartesi günleri gitsek, yine o günlerde ibadet etsek, Efendimiz Aleyhisselam duruyor, göklerin kapısı açılıyor. Hazreti Cibril Kur'an'ın şu ayetiyle geliyor. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Yani eğer Müslüman olduysanız bundan sonra sizin hayatınızda cumartesi olamaz. Ya sadece cuma olacak ya cumartesi olacak. Ya hep İslam ya hiç İslam. İslam hepin olmadığı yerde hiçe talip kardeşlerim. Güneş Allah'ın dini. Güneşin yenilenmeye ihtiyacı yok. Gözünüzü yenileyeceksiniz, evinizi yenileyeceksiniz. Ama Allah'ın dini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında, onun ufkunda vuracak, her tarafa hakikati getirecek.